Yasemin gibi kokan beyaz renkli çiçeği, kiraza benzeyen kırmızı meyvesiyle kahve bitkisi onuncu yüzyılda Habeşistan, Etiyopya'da keşfedildi. O dönemde meyveleri kaynatıldıktan sonra suyu içilmek suretiyle tıbbi amaçlı kullanılıyor ve sihirli meyve olarak adlandırılıyordu. Kahve bitkisinin ünü yayılınca yüzyıllar boyu sürecek yolculuğu da başladı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde bin beş yüz kırk üçte Yemen valisi Osman Özdemir Paşa, Yemen'de içtiği ve çok sevdiği kahveyi İstanbul'a getirdi. Kahve kısa zamanda itibarlı bir içecek olarak saray mutfağında yerini aldı ve büyük ilgi gördü. Küresel rekabet ve fazla kahve çeşidiyle birlikte Türk kahvesinin tüketimi belirli yerlerle sınırlandı. Bu mekanlar arasında en önemlilerinden biri, Kapalı Çarşı'da bulunan elli iki yıllık tarihi Şark Kahvesi. İçeriye adımınızı attığınızda duvarlarda bulunan tarihi dokular ve resimler dikkatinizi hemen çekiyor.
Ben Oğuz Atalay. Kahveyi babam açmıştı. Kendisi vefat etti. Ondan sonra ben devam ediyorum. Kahve dün bin dokuz yüz elli dokuz bir Ağustos'ta açıldı. O zamandan beri devam ediyor. Kapalı çarşı güzel bir yer. Ondan dolayı biz de burada elli iki senedir çalışıyoruz.
Türk kahvesinin yapımındaki tarihsel değişikliği şöyle anlatıyor Oğuz Bey.
Kahve normal kömür şeyleri vardı, kazanları altında kömür olan külle beraber, yani normal şey, mangal kömüründe o zamanki kahveler öyle pişiyordu. Biz de şimdi ben akıl ettim onu, yani kömüre benziyor biraz, kum olarak deniz kumu yaptık. O da yani kahvenin şeyini görüyor. Yani bize bir zorluk çıkartmıyor.
Kahvehane kültürünün kapalı çarşıdaki konumunu ise şöyle yorumluyor.
Ocaklar var, çay ocakları var, esnafa çay dağıtan yerler var. Ama kahve olarak bizden başka yok. Şimdi yeni açılan şeyler var. Onlar da halıcı falan olan dükkanlardı. Kiraya verdiler. İki masa, üç masayla çalışıyorlar.
Tüm dünyaya yayılan yeni nesil kahve dükkanları zincirlerinin Türkiye'de gençliği kendisine çekmesi konusuna da değiniyor Oğuz Bey.
Kapalı çarşı o kadar fazla genç gelmiyor zaten. Eskiden ne zaman diyeyim size, altmış beşten sonra çok muazzam üniversite talebeleri geliyordu bize. Mesela tıpta okuyanlar, iktisat, bazı hala hepsi evlenmiş çocuklarınla, beylerinle, hanımlarınla geliyorlar. Yani kahveyi özlemişler. Eskiden çok talebe müşterimiz vardı. Ama şimdi hepsi tabii yeni açılan yerlere gidiyorlar. Gençlik onları tercih ediyor tabii. Bu kahveyi yapamazlar onlar. Onlar makineyle yapıyorlar. Şimdi o arçelik makineler var ya, onlarla yapıyorlar. Mesela biz kışın salep yapıyoruz, onlar salep yapamaz. Mesela kazanı orada duruyor ve çok muazzam satılıyor. Çünkü Yunanlar bile salebi seviyorlar, içiyorlar. Nasıl Türk kahvesi, salep de öyle. Yani kapalı çarşı olarak demiyorum ama dışarıdan Türk kahvesini çok tercih ediyor. Yunanistan'da da aynı şekilde kahve var ama Türk kahvesini onlar biz nasıl seviyorsak onlar da bizden kadar seviyorlar yani. İspanyollar içiyor Türk kahvesini. İspanyol, Yunanistan, onlar çok içiyorlar. Kapalı çarşıda turistler de mesela on on beş tane üç metrelik dükkanlar var. Onlar da işlerini yapıyorlar tabii. Çünkü turist geldiği zaman kapalı çarşı çok kalabalık oluyor. Orası kapalı çarşı. Kapalı çarşı hiçbir şey olmaz. Turist de yoktu biz açtığımız zamanlar. Kimse yoktu. Kapalı çarşı yetmiş beş yılından sonra turist başladı gelmeye, o zaman canlandı. Yani o zamana kadar böyle insanlar bu kadar kalabalık yoktu. Sonra bu kadar turistik eşya yoktu. Herkes halı, yorgancılar vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Yani de-, çok değişik işler vardı. Ama şimdi hepsi değişti tabii.
Daha sonra dükkanın tarihi hatıra defterini açıyor bize.
Üç sefer gelmiş. Bu şeydi, muhalefetteyken. Bu şey Mesut Yılmaz, İlhan Kesici, Çetin Sayar. Cumhurbaşkanı iken. Gördün mü? Bu çarşı, kapalı çarşının güvenliğini o şey yapmıştı. Yunanistan Başbakanı. Şimdi şu kodlar ya.
Ve Türk kahvesinin vazgeçilmez öğesi kahve falı. Kahve falı, başta Türkiye olmak üzere Müslüman nüfusun fazla olduğu birçok ülkede çok yaygın bir fal çeşididir. Kahve fincanı, telvesinin oluşturduğu şekillere bakarak yorumlanır. Bu yorum, fal bakan kişinin hissettiklerini söylemesiyle ağırlık kazanır. Türk kahvesi denilince akla gelen ilk isim tabii ki kuru kahveci Mehmet Efendi. on dokuzuncu yüzyıl sonlarına kadar Türk kahvesi çiğ çekirdek olarak satılıyor ve evlerdeki kahve tavalarında kavrulduktan sonra el değirmenlerinde çekilerek içilebiliyordu. Bu durum Hasan Efendi'nin işlettiği baharat ve çiğ kahve satan dükkanın oğlu Mehmet Efendi tarafından devralınmasına kadar sürdü. bin sekiz yüz elli yedide İstanbul Fatih'te doğan Mehmet Efendi, Süleymaniye Medresesi'nde eğitim gördükten sonra babasının dükkanında çalışmaya başladı. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında işin başına geçen Mehmet Efendi, çiğ kahveyi kavurup dibeklerde öğüterek müşterilerine hazır olarak satmaya başladı. Böylece İstanbul Tahmis Sokak'ta taze kavrulmuş mis gibi kahvenin kokusu da çevreye yayıldı. Kahveyi öğüterek ilk kez hazır olarak kahve severlere sunan Mehmet Efendi, bu yenilik ve müşterilerine sağladığı kolaylıkla kısa sürede tanınarak kuru kahveci Mehmet Efendi diye anılmaya başlandı. Türk kültüründe Türk kahvesiyle birlikte anlam kazanan bir diğer öğe ise nargile kültürü. İstanbul'da en bilindik yerlerden biri olan Çorlulu Ali Paşa Medresesi hem kahvenin hem de nargilenin bolca tüketildiği bir mekan. Çorlulu Ali Paşa Medresesi'nin yerli halkın yanı sıra küçümsenmeyecek kadar turist müşterisi de var. Mekanın ortasındaki geniş avlunun yanı sıra Türk motifleriyle süslü yaklaşık onar kişilik odaları da mevcut.
Çorlulu Ali Paşa Medresesi'nde çalışan Nazmi Ceylan'la mekan ve kahve kültürü üzerine kısa bir söyleşi yapıyoruz.
Ben Nazmi Ceylan. Ee, İstanbul genelinde bu analiz yapmışlar. Ee, Çorlu Ali Paşa Medresesi ilk ikiye girdi kahve konusunda. Birinci kaptırdık. Yani iki oyla kaptırdık birinciliği. O yüzden yani çoğu millet yani İstanbul'un her tarafından kahve içmeye geliyor buraya. Kahvemiz hiçbir katkı maddesi olmayan orijinal Mehmet Efendi kahvesidir. Közde yapıyoruz. İsteğe orta, sade şekerli, bol şekerli, öyle isteyene bağlı kahve yapıyoruz. Ve içen bir daha gelip yine kahvemizi içiyor. O yüzden yani hele hele kahveyle nargile yan yana tek numara diyeyim. Eşsiz bir tat. Bir duman, bir randuman, bir de kahve. Çok güzel oldu. Ee, dünya genelinde Türk kahvesinin üstünde kahve yok. Ha, nedir? Bunu bir benzerini yapmışlar işte Mal, Malta kahvesi, işte ne bileyim bayağı var. Ama Türk kahvesinin üstünde kahve yok. Niye? Çünkü tat olarak baya bir fark var. Yani Türk kahvesiyle başka bir kahve içtiğin zaman hemen hissedebiliyorsun. Şekersiz içebiliyorsun Türk kahvesini. Hiç şeker koymadan. Ama bir Malta kahvesi ve yabancı bir kahve öyle içemezsin. Bir yudum çekersin, gerisini bırakırsın. Türk kahvesinde ben tanımam. Kahve tam kaynamadan kaldırdığın zaman kahve de acı oluyor. Yani baya bir acılık oluyor Türk kahvesinde. Ee, tam kaynayacak. O fokurdu döndükten sonra ondan sonra kaldıracaksın. Veya kahve şimdi tam kaynamadan veya çok kaynadığı zaman da çok acı oluyor. Kahve çok kaynadığı zaman yani hiç kahveyle alakası olmayan bir şey. Sadece su içmiş gibi oluyorsun. Tadı gidiyor. Yani hafif kısık ateşle böyle kaynatıyoruz. Ve işte şu anda kaynamak üzere zaten ve evet. Yani kahvenin bak şu kadar kaynaması yeterli. Şu kadar kaynadı yeter. Bak kendi kendiliğinden zaten köpüğü şöyle yapayım.
Görünen o ki her ne kadar küreselleşmeyle birlikte yeni nesil kahve dükkanları yaygınlaşsa da Türk kahvesinin Türk kültürü üzerinde daha nice kırk yıl hatırı olacak.